Bugün tarihimizin aynı zamanda e, yani bu zamana kadar oynamış olduğumuz en fantastik, en harika stadyum ve atmosferine şahitlik ettik. Böyle bir stadyumda oynadık. İnanılmaz bir atmosfer. Tam anlamıyla atmosfer futbol adına uygun anlara tanıklık etti. Harika bir destek, harika bir taraftar topluluğu eşliğinde. Keşke onlara bu şekilde bir galibiyet armağan edebilseydik ama Türk taraftarlar e, hakkında şunu net şekilde söylemem gerekiyor ki e, Gürcistan Milli Marşı'nı ıslıkladılar. Bunu neden yaptılar anlam veremiyorum. E, bizim milletimiz her zaman Türkiye e, Milli Marşı'na saygılı olmuştur ve onlardan da bu saygıyı beklerdik. Ancak atmosfer hakkında gerçekten iki tarafta harika işler çıkardı.